Adı Deniz Pişkin, Artvin'in Ardanuç ilçesinde son kararname ile Konya'nın Seydişehir Kaymakamlığı'ndan Yalova Vali Yardımcılığına atanıyor. Gider ayak bazıları hem hırsız hem arsız deyip verip veriştiriyor. Yeni vali yardımcısı düzene ayak uyduramıyor, içinde ne varsa kusuyor. Korkmuyor, indirmiyor, dayanmayıp çekinmeden bu düzenin hırsızlığına isyan ediyor. Haya ve ar duyguları tamamen sıfırlanmış besmele ile birlikte malı götürüyor. Bir yandan da sakallarını sıvazlayarak elhamdülillah ya Rabbi şükür çekerek dini değerlerimizin ardına saklanarak hırsızlık yapar. Bazıları hem hırsız hem arsız, çaldıklarınız burnunuzdan gelsin, kefen paranız olsun, inşallah çocuklarınızın burnundan gelsin. İçi yanan ve haksızlıklara dayanmayan bir vali yardımcısının düzeninin kılcal damarlarına kadar girmiş hırsızlığı, vurgunu, adam kayırma ve haksız zengin olmayı bir memur olarak daha nasıl atlatsın? Şimdi bu vali yardımcısına diyorlar ki otur oturduğun yerde iyi bir makama gelirsin. Suyuna sabuna dokunma, etliden sütlüden sana ne, bu sorunların yanında bile geçme. Sana ne bu düzen böyle, cukkalı doldurmaya bak, üç maymunu oyna keyfine bak. Düzen keyfine bakıp üç maymunu oynama düzeni, görme, duyma, konuşma. Bizde üç maymunu oynayanlar çok, siyasetçi de var, gazeteci de var, bürokrasi de, STK'lar da var, ha var. Bize de diyorlar ki üç maymunu oynayın gitsin, nenize lazım yazıp çiziyorsunuz. Bırak adamlar rahat çalışsın, hem görüyorsunuz, duyuyorsunuz, konuşup yazıya döküyorsunuz da elinize ne geçiyor, değer mi? Bu insanlara olmuyor, bize göre bir iş değil. Nasıl görmeyesin Vartana yolunun rezaletini. Atatürk İlköğretim Okulu'ndan başlayan ve yaklaşık 13 bin kişinin yaşadığı prefabrik evlere giden bu yol günün şartlarına uygun mu? Daha önce belli yerleşim yerlerinde hizmet veren bu yol şimdi bazı ilçelerin nüfusundan daha fazla olan prefabrik kentlere hizmet veriyor. Trafik yoğunluğunun kat kat artmış, yolun darlığı, keskin viraj ve dik rampalar, görüş mesafesinin 4-5 metre düşüren ağaçlar tehlike saçarken vatandaşlar bu yoldan endişeli. Yayalar için büyük tehlike arz ettiğini söyleyen vatandaşlar önümüz kış. Bu yol bir an önce standartlara uygun şekle getirilmesini isterken meydana gelecek bir takım kazaların önlenmesini istiyorlar. Diyorsanız konteyner kentte yaşayan gazeteci Burak Cansel'e işinin yanında oranın sorumlusu mu müdürü mü neyin nesi ise tarafından yapılan hakaret ve darp olayını görmeyip hesap sormayalım, kim bu sokakların kabadayısı demeyip yetkililere göreve davet etmeyelim mi? Yani hep birlikte üç maymunu oynayalım mı? Adıyaman Yayla Konak beldesinin gibi birçok köyden gelen sesimi duyan var mı? Bizim köy evlerimiz ne oldu? Aradan 7 ay geçti, evlerimizi beklerken yapımı bırak daha temeli bile atılmadı. Kış geliyor, halimiz ne olacak? Daha ne kadar çadır, konteyner hayatı çekeceğiz demelerine kulaklarımızı mı tıkayalım? Muhtarların, milletvekillerinin Cumhurbaşkanı'nı biz kibirli bir milletvekili istemiyoruz şikayetlerini, ithal valilik özel kalem müdürüne kavuşmanın valiye kavuşmaktan daha zor olduğunu, müdürün durum ve tutumunun yurttaşlara karşı itici ve kırıcı olduğu, Vali gibi davranmasının çalışanların moral ve motivasyonunu bozup çalışma şeklinin kırdığını duymayıp yazmayalım mı? Belediyeler Birliği'nin yaptığı katı atık depolama tesisinin yer seçiminde dün de yanlış yer seçimi diyorduk, bugün de. Türkiye Petrolleri Mahallesi Kayaönü Ahmet Hoca, Oluklu, Akçalı ve Yazbaşı köyleriyle birlikte canlı yaşamı tehdit edip yeraltı sularına sızmalarına, bazı köylerin sondaj kuyularına zarar vermesi, Kırkgöz ve Eğri Çayı'nı kirletmesine, kötü hava ve tozun aynı zamanda Adıyaman'ı etkilemesi ve bölgenin çocuklarının sağlığıyla oynanmasının tüm bunlara rağmen ÇED raporu almadan ihale edilmesini, mahkeme tarafından ÇED raporlarının iptal edilmesine, çalışmaların durdurulmasına karşılık mahkeme kararlarına uymayıp doğaya ve insan sağlığına zarar verdiğini görmeyelim mi, bunları konuşmayalım mı? Bakıyorum da bu üç maymun oynamak bize göre değil, oynayan oynuyor zaten, bırakalım oynasınlar, meydan boş, herkese yeter de artar bile.